Merhaba, burası Kozafit. Bilinçli ve güvenli bir şekilde hareket etmeyi herkes için erişilebilir kılmayı amaçlayan bir egzersiz platformu. Kozafit, spor salonuna gitmeye vakti ve imkanı olmayan ama bedenine iyi bakmak isteyen herkese etkili bir rehberlik sunar. Karmaşık sistemler yok, nereden başlayacağım stresi yok. Onun yerine kolaydan zora ilerleyen, güvenli ve eğlenceli egzersiz programları var. Programlarımızda her ders bir önceki derste öğrenilenlerin üzerine inşa ediliyor. Böylece kafan karışmadan, sakatlanmadan, yanında eğitmen varmış gibi sistemli bir şekilde ilerliyorsun. Pilates, yoga, fonksiyonel antrenman, stretching, kardiyo, postür ve nefes çalışmaları hepsi bir arada ve hepsi ihtiyaca göre. Üstelik dersler boyunca anlatımlı ipuçları ile neyi neden yaptığını da öğreniyorsun. Kozafit'i özel yapan şey bilinçli hareket, sürdürülebilir sonuç. Kozafit sadece egzersiz yapılan bir yer değil, bedeninle yeniden bağlantı kuracağın, farkındalıkla güçleneceğin bir alan. Hazırsan hadi gel başlayalım.